Hey, uyan hadi.
Aa, Jenna! Ah, sen iyi misin?
Aa, evet, bir sürü tıbbi araç verdiler. Ayarlanabilir yatak, kalp atışı monitörü. Tek tuhaf olan şey ise neler olduğunu bilmiyorum. Ne oldu burada? Star nerede?
Sihri yok etti. Yani sa- sanırım. Şu an Mevni'de.
Aa, ama en azından dostun Jenna var.
Ne?
Şaşırmış numarası yapma. Star kadar havalı değil miyim yoksa?
Ne? Hayır, sadece
<laughs> Kimi kandırıyorum ki, Star kadar havalısı yok.
dost olduğumuzu söylediğini duymak güzel. Teşekkür ederim. Hey, ne yapıyorsun?
İyilik yapıyorum. Aslında bu bir ilk olabilir.
Ne?
Hey hey, hayır hayır hayır, kıpırdamamalısın.
Kalp atışımı sıfıra indirebiliyorum ama altmış saniyeliğine. Kaç!
Aa, vay canına!
Durumu Hey, neler oluyor?
Neler oluyor?
Ne oldu?
Ne oldu? İyi mi?
Dur bakayım.
Nefes alıyor mu?
Yumruk!
Aa, aa,
Hop, dikkatli ol Diaz. Deprem tuhaf bir gaz kaçağına sebep oldu.
o gaz kaçağı değil, bir portal. Aa, kaykayını alabilir miyim?
Star Butterfly oynamak ister misin?
Şimdi olmaz Ludo. Sizce o gaz kaçağı mı?
Gaz kaçağı değil, portal. Hadi, hadi. Hadi Diaz. Hadi. Ah, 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 ah. Hayır. Ne?
Aşağıya çocuklar, aşağıya!
Merhaba.
Merhaba.